YouTube Türkiye'de artık neredeyse hiçbir yerde özgün ve gerçekçi bir içerik kalmadı.
He.
Türkiye'yi temsil eden en büyük kanalın bile CTRL-C, CTRL-V tarzında içeriklerle 10 milyon olması yaratıcılıktan yoksun
Oo abi Enes abiye sallamış ya.
insanlara büyük bir yol gösteriyor. Büyümenin yolu kopyalamak. İçerikten esinlenmek veya bir konsepti kendine göre dizayn etmek sorun değil. Ama bir içeriği tamamen aynı konsept üzerinden çalmak, gelişmemiz ve kendi orijinal içeriklerimizi üretmemiz açısından tamamen bir engel. Orkun silahla vuruluyor ve üstünde yelek var. Bunu izleyen 2 milyon kişi Orkun'a ateş edilmesini merak ettiği için video tıklıyor.
Emre abi sen mi kapattırdın? Doğruyu söyle.
Nereye?
Yok lan. Niye kapattırayım sayfanı?
Tıklanma sebebi ve bahşedilen içerik tamamen sahtelikten ibaret.
Şaka yapıyorum şaka. Kafe bana ulaş.
Saçını üçe vurduğunu söylediği bir video ve bu videoya tıklayan herkes Orkun saçını üçe vurduğu için açıyor.
Kafe ne yapacak oğlum? Hacker mı kaldı?
Aşırı kötü olduğunu düşünmüyorum.
Chat'teki hackerlar bana yazsın bak.
Konulan izlenme, kazanılan para ve yapılan içerik tamamen yalan atılarak kazanılıyor.
Twitch 100 meme var benim ikinci sayfam. Oradan bana
Senin için
Oğlum 22 bin dolar kazanıyorlar mı gerçekten bundan?
ulaşabilirsiniz.
Varsa biz de girek bu YouTube'a.
clickbait yapmak basit gelebilir. Ama gerçekten Türkiye'yi temsil eden büyük kanalların bu kadar gold digger
22.000 dolar mı?
Ben 22 bin dolar gördüm Emre biraz önce.
Nerede gördün kral?
Bak şurada. 222 bin olamaz bu ya.
Kiminmiş bu? Bir de %40 düşmüş. Yani bu
Öyle denetlidir kanka bu arada.
bak kimin videosu olduğunu anlarız. 331 saniyede 10
Bu kanalın videosu. Saniye. <clears throat> Ananı sikeyim sesim gitti.
Ha. İmkanı yok oğlum bu kadar kazanacak.
Bence de devam.
kazanılan para ve yapılan içerik tamamen yalan atılarak kazanılıyor. Senin için clickbait yapmak basit gelebilir. Ama gerçekten Türkiye'yi temsil eden büyük kanalların bu kadar gold digger içeriklerin bütün topluluğu kötü etkiliyor. Lütfen özgün olun. Kışkırtma içeriklerini halen anlamıyorum. Sadece bir insanın bu hareketleri kamera açık olmadan yaptığını düşünün. Bu olay psikolojik açıdan sorun olarak adlandırılır. Ama eğlence adı altında yapılan bu iğrenç içeriğin video için yapılması onu normalleştiriyor. Ve bu tamamen yanlış. Birini bağlayıp onu özgürlüğünden alıkoymak ve yapmanı istemediği fiziksel eylemler yapmak sırf kamera alındığı için normalleştiriliyorsam Türkiye izleyicilerinde büyük bir sıkıntı var demektir. Bir insana zorla acı çektirilmesi izleyicilerin istediği içerikse kafalar gerçekten bir şeyler başarmış. Sevinin kafalar. Çünkü bunlar sizin eseriniz.
Bu benim kitle değil mi ya?
Arkadaşlar Allah
Oğlum yapmayın lan yapmayın.
Saçımı çekme. Çok acıyor.
Artık ne yaptığınızın farkına varın. TikTok, tek mesaj güdüsü havalı olmak olan, binlerce insanın sadece yürüyerek ünlü olduğu komik bir platform. Dans bile edemeyen yeteneksiz insanların yeteneği olan insanları izleyip sadece ekrana bakmaları bile 150 bin like alıyorsam, sosyal medyamız yüz ve fizik hareketlerinden ibaret yapmacık bir topluluğa dönüşüyor demektir.
Ben Haluk Levent'e mesaj attım ama.
Ama asıl saçmalığımız bunları yapıp ünlü olan insanlar değil. Asıl olayımız ünlü edenler.
Hani kız çocukları babasını kıskanıyor ya. İleride bir kızım olursa acaba beni annesinden kıskanır mı?
Merak ettiğim iki şey var. İlki böyle nasıl görüyorsun? İkincisi bunun neden 12 bin like'ı var?
Ama bir şey söyleyeceğim. Burada Ali de böyle bakıyor. Dalga geçmezsek Saniye Bey.
Tamamen boş bir içeriğin neden 12 bin Tamam tamam sakin ol.
Edenler diye sana salladı.
<laughs> Efendim?
Edenler asıl şey dedi, suçlu dedi ya, sana salladı orada.
Olabilir.
Sakin ol. TikTok eleştirmemelisin. Onu bırak, boş ver. Bunu boş. TikTok izleyicileri gerçekten TikTok içerik üreticilerinden daha kötü. İçeriği beğenmelerindeki tek yargıları üretenin güzel veya büyük götlü olması. Mizah seviyeleri kendini maymunlaştıran insanlar. Ve hayattaki tek büyüklük anlayışlarım güzel veya yakışıklı olma kaygısı. Yaratıcılıktan ve zekilikten yoksun, beyin eriten içerikleri artık bırakın. Umarım daha iyi şeyleri hak ettiğinizi bir gün anlar ve buradan kurtulursunuz. Artık sosyal medyanın yarısı çocuklar tarafından kullanılıyor. Eğer gelecekte daha kaliteli bir topluluk istiyorsak şu anki kitlelerimizi güzel içeriklerle büyütmeliyiz. Hiçbir çocuk günde 12 saat boyunca yürüme TikTok'larını izleyip birbirine işkence yapan kanalları taklit etmemeli. Etik dışı, sadece para kazanmak için yapılan, çalınan veya sahte içeriklere maruz kalmamalı. İnsanlara doğrudan küfür edip iğrenç bir şekilde aşağılayan videoları bırakıp izleyicilerine bir şeyler katan akıllıca hazırlanmış eleştirileri izlemeli. Çünkü bildiğim tek şey büyüdüklerinde onlara dönüşmeleri.
131 saniye demiş. O piçi izlemem ben ya.
Yeter artık.
Intersection of my deepest needs. You were there, I knew, now you know.